Sevgili öğrenciler merhaba. İkinci sınıfların bilgisayar dersinde beraberiz bu dönemde. Ee, bu dönemki derslere başlamadan evvel e, bir iki ders boyunca ya da birkaç görsel boyunca e, sizlere geçmiş e, derslerimizin bir özetini yapacağım. Arkasından da yeni e, içeriklerle dersimize devam edeceğiz. Öncelikle geçen dönemin ders içeriklerine şöyle bir bakacak olursak eğer, bir bilgisayar, Computer ya da diğer adıyla hesaplayıcı olarak e, andığımız bir cihaz var ortada. Malum biliyorsunuz bilgisayar adını Profesör Doktor Aydın KÖKSAL hocamızın sayesinde bu e, kelimeye erişebildik. Sadece bu değil, e, Türkçemize kazandırılmış iki bin beş yüz tane e, kelime de yine Aydın hocamızın çabaları, çalışmaları sayesinde gerçekleşti. E, hocamız olmasaydı eğer şu an diğer branşlarda olduğu gibi e, bilgisayar dünyası, bilgisayar sektörü de şu an İngilizce ya da başka dillerle boğuşmak zorunda kalacaktı. Neyse biz yolumuza devam edelim. Ee, oldukça uzun ve karmaşık problemlerin çözümünde gereken aritmetik ve mantıksal işlemleri çok hızlı, çok kısa sürede yapıp e, bir mantıksal işlemler doğrultusunda hızlı karar veren, sonuçlandıran elektronik cihazlar şeklinde tanımlanıyor arkadaşlar. İlk bilgisayar mekanik olarak çalışan Antikitera'dır. Şimdi tabii ki ilk bilgisayar deyince normalde bu Antikitera geçen dönemde söylediğimiz gibi antik çağlara dayanıyor. Yani seksen beşli milattan önce seksen beş yılında batmış olan bir gemiden ya da bir teknenin içinde bulunan bir mekanik cihazdan bahsediliyor ve bu, eee, o dönemin ve tarihteki ilk bilgisayar olarak anılıyor. Zaten bu konuyla ilgili ilerleyen, eee, slaytlarımızda ya da ilerleyen görsellerimizde bununla ilgili çok şey anlatmaya çalışacağım. Gemide bulunan mekanik cihaz ile astronomik hesaplamalar yapılmaktaydı bu olay. Ama öncelikle Antikitera'nın Antikitera neden Antikitera? Ee, aslında bu bilgisayar adını e, bin dokuz yüz bir yılında e, ne oluyor? İşte Girit Adası ile Mora e, Yarımadası arasında ki e, bir noktada küçük bir kayalık ya da küçük bir adacık diyelim. Bu adacığın e, çevresinde bir dalış yapılıyor ve orada bir batık bulunuyor. Bu batığın içerisinde ise tabii ki çürümeden evvelki halini söylüyorum. Tahta bir muhafaza içerisinde, kutu içerisinde e, bu cihaz var. İşte belli çarkları var. İşte her neyse birazdan anlatacağız zaten. Ama bin dokuz yüz bir yılında e, dalış yapılıp da buna ulaşıldığında insanların karşısına paslanmış demir yığından başka bir şey geçmiyor. Ama insanlar tabii ki ne yapıyor? Onunla ilgili çalışmalara başlıyor. Neyse. Ee, gemide bulunan mekanik cihaz aslında astronomik hesaplamaları gerçekleştiriyor. Ee, buradan da zannediyorum, e, farklı amaçlar için de kullanılabilir ama zannediyorum yollarını bulabilmek için kullandıkları bir sistem, bir bilgisayar. Ee, laboratuvar ortamında cihaz üzerine kazınmış yazılarla eşleşen yeni teorik bir model oluşturuluyor. Ne yapılıyor? Bu öncelikle makine ya da çark, e, bronz çarklarla birbirlerine bağlanmış bir saat gibi düşünün. Bir saatin arka tarafındaki saatin makinesi, bir sistemi düşünün. Adamlar bu sistem sayesinde e, çalışıyor ve orada yıldızların hareketini kontrol ederekten yolunu buluyor. Tabii ki bu o, yazı şeyleri, e, cihazı e, şey yapamıyorlar. E, yeni baştan yaratmaları gerekiyor. Bu yüzden de laboratuvar ortamında bununla ilgili çalışma yapıyorlar ve çalışma sonrasında da Antikitera denilen bu cihazın üzerinde birçok, birçok demeyeyim hatta binlerce yazı bulunuyor.
Eee, iki bin yıllık cihazın iç kısmı bir saate benzediğini söylemiştim. İşte ayın evrelerini, tutulmalarını ve belirli bir tarihe özgü diğer göksel olayları hesaplamak için yaklaşık otuz bronz dişli çark, eee, içinde birbirine barındırıyor. Şimdi gelgit olayları, yani ayın hareketleri doğal olarak gelgit olaylarını şey yapar. Eee, yani gelgit olayları çok mu önemli insanlar için? Evet. Özellikle denizcilikte gelgit olayları. Tabii ilerleyen teknoloji sayesinde artık bu tür şeylere ihtiyacımız yok. Ancak o dönemlerde bu cihaz en üst seviyede bir cihaz. Yani düşünebiliyor musunuz? Ayın tutulmalarını dikkate almadığınız takdirde evrelerini, git, gel git olaylarını falan, e, karaya oturup bekliyorsunuz ki su gelsin de gidesiniz gibi. Ve hatta, eee, bazı adacıklar, adacı, ada devletleri diyelim ya da ada kolonileri diyelim, eee, savunmalarını, eee, bunun üzerine yapıyorlar. Nitekim bunlardan bir tanesi herkesin çok iyi bildiği ve, eee, dünyada en, eee, büyük turizm potansiyeli olan, turist potansiyeli olan, eee, Venedik. Venedik'te dikkat ederseniz ne vardır? İşte gondollar vardır, romantizm vardır, işte saraylar vardır, eee, efendim işte zenginlik vardır. Zenginliğin sebebi, e, Venediklerin tacir olması ve, e, e, tacirliğin de yanı sıra biraz da, e, sömürgeci olması. Ama bizi ilgilendiren tabii ki bu kısım değil. Nedir? E, denizin gelgit olayı. Venedik'te dikkat ederseniz hep böyle, e, şeylerde, e, denizin ortasında, e, kazıklar vardır. O kazıkların, e, şeyi, e, sebebi tabii ki Venedik'te bu işle uğraşan insanlar o kazıkların bulunduğu bölgelerde ki haritalarında belirlenmiştir. Yüzyıllar önce hazırlamış oldukları bir harita var. O haritalara zaman içerisinde o kazıkları, e, takıyorlar. Peki hocam devamlı bu takılıp sökülüyor mu? Hayır. Adamlar o dönemlerde düşman donanması yaklaştığı zaman, e, adamlar biliyorlar çünkü nerede ne, e, şey var, kazık var. O kazıkları çıkartıyorlar. O kazıkların çıktığı noktada, e, şey var, tümsekler var. Görünmeyen adacıklar var aslında. E, tabii ki ne oluyor? Düşman donanması geldiği an oraları bilmediğinden dolayı, e, oraya karaya oturuyor ve, e, Venediklerin top atışları sonrasında çaresizce, e, harbi kaybediyorlar. Bu yüzden de, e, Venedikler için, e, bu tür olaylar çok önemli. Tabii ki biz buraya nereden geldik? Antikitera'dan geldik. Antikitera'da işte, e, bu cihazlar sayesinde bu işi yapanlar, e, Ne yapıyordu? Doğal olarak da bunu kullanaraktan ticaretlerini yapıyorlardı. Nitekim bulunan bu cihazın bulunduğu yer e, aslında ticari bir ufak bir gemi diyelim. Büyük bir gemi de değil, ufak bir gemide bulunuyor. Neyse. Eee, mekanizma içerisinde yer alan ahşap kutudan bahsetmiştim. Tabii ki deniz o kadar tuzlu ve o kadar, yani yüzyıllar geçmesine rağmen doğal olarak artık dayanamamış, çürümüş. Ortada bir şey kalmamış. Sadece bronz çarklar kalmış. Bu çarkları millet alıp laboratuvar ortamına götürmüşler. Ee, cihaz incelenip analiz edilmek amacıyla e, ne olmuş? seksen iki parçaya bölmüşler. Düşünebiliyor musunuz? Birbirine kaynaşmış olan cihazı seksen iki parçaya bölüyorlar. Sonra iki bin beş yılında yüksek çözünürlüklü, tabii ki iki bin beş yılından sonra bu teknoloji ortaya çıkmaya başlayınca e, akademisyenler ya bizim burada bir parça vardı, bir hurda vardı, bu hurdayı alalım, bakalım neymiş, araştıralım. Çünkü teknoloji ilerlediği için iki bin beş yılından itibaren ne oluyor? İşte adamlar cihazlarını koymak suretiyle o şeye, bilgiye ulaşacaklar. Böylelikle akademik bir çalışma da yapmış olacaklar. Ya düşünün bin dokuz yüzde, bin dokuz yüz bir yılında bulunmuş. Düşünün iki bin beş yılında incelenmeye başlanıyor. Ve e, milattan önce seksen yedi yılında da kullanılan bir cihaz. İlginç. Ee, tabii ki bu cihazı aldıktan sonra akademisyenler, kim bu akademisyenler? Profesör Tony Fry ve doğal olarak her üniversitede olduğu gibi bir tane bir profesör vardır. Ya da bir iki profesör ama çoğunlukla bir profesör olur. Yanında da hemen bir altında öğretim üyeleri, öğretim görevlileri olur. Hemen onun altında da bir piramit gibi düşünün. Ne olur? İşte orada da e, araştırma görevlileri olur. Bunların hepsi toparlanıyorlar, oturuyorlar. Bu cihazı incelemeye başlıyorlar. Bir e, birçok e, model oluşturuyorlar. E, bu çalışmayı yapabilmek için ayrıca teknik bilgiye sahip olmak gerekiyor. Bu konuyla ilgili değil. Üç boyutlu çizimler yapabilmek ya da e, üç boyutlu e, yazı, yazıcılardan e, bir takım şeyler alabilmek için, e, modeller alabilmek için e, öncelikle çizeceksiniz ki bunu yazdırabilirsiniz. Eğer çiz, çizemezseniz, çizdiremezseniz bunun çıktılarını alamazsınız. Alsanız da e, kesinlikle yararlı olmayacaktır.
Eee, yarattıkları teorik model sayesinde önce teorik modeli oluşturuyorlar bu insanlar. Sonra, eee, model sayesinde Güneş, Ay ve gezegenler de dahil olmak üzere, eee, Antik Yunanların evreni nasıl gördüklerini öncelikle görüyorlar. Ve tekrar bilgisayar, eee, şeyine, tanımına dönecek olursak bu ufak açıklamadan sonra elde ettiğimiz sonuç dahilinde bilgisayarın çeşitli çalışmalar sonrasında elde edilen ham verilerin elektronik ya da elektronik olmayan sistemler, ki elektronik olmayan sistemler derken de işte ben buna dayanıyorum. Sistemler aracılığıyla iş, e, işlemden geçirilmesi ve sonrasında bu çalışmayı gerçekleştiren taraf ya da taraflara bir fayda, tatmin sağlaması. Yani eğer siz bir akademisyenseniz, e, beklentilerinizi, e, raporlar dahilinde, yine bir, e, ekonomist iseniz, bir firma yöneticisiyseniz eğer, e, ne oluyor? Bunların, e, beklentilerini karşılamanız gerekiyor. Hedefler vardır. Bu hedefler dahilinde hareket edersiniz, araştırma yaparsınız. Araştırmaları, e, ilk önce ham veriyle birlikte başlarsınız. Sonra arkasından enformasyona gidersiniz. Enformasyondan bilgiye ulaşırsınız demiştik. Üç sac ayağından bahsediyorum tabii ki. Bunu da neyle gerçekleştiriyoruz? E, bilgisayarlar sayesinde gerçekleştiriyoruz. Ee, şimdi konumuza devam etmeden önce bu görseli burada bitiriyorum. Ee, bir sonraki görselde görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.